Herkese selamlar. Cover Orange arkadaşlar. Yani gizli portakal.
Evet.
Ajan portakal.
Veya portakalı gizle mi?
Ajan portakal. FDG Entertainment arkadaşlar. 45.15 MB ve bir puzzle oyunu. Minnacık bir portakalımız var ve bunu kötü niyetli buluttan sakınmaya, korumaya çalışıyoruz.
Ah, geçtik. Evet. Aynen öyle. Bu bölümü de geçemediğim için zamanında bundan çıkıyorum.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Cuma koydum.
Evet.
Ben bir yalan uydurdum.
Hangisi portakal, hangisi bulut?
Bu bak bunlar portakal. Ay.
Bunlar portakal.
Şu ikisi portakal.
Ha.
Bulut daha gelmedi. Bulut ben şu iki malzemeyi koyduğum anda geliyor.
Niye? Hangi malzeme? Malzemeleri bir açıklar mısın? Nedir?
Malzeme mesela bir tekerlek var.
Tamam. Her bölümde farklı malzeme mi geliyor?
Evet, her bölümde farklı malzeme.
Tamam. Geldi tekerlek.
Mesela tekerleği buna vurdum.
Koydun oraya.
Evet. Buradan bunu şey yaptım. Onu patlatmadı ama. Şurada bir bomba vardı. Onu patlatmasını istedim. Olmadı. O zaman şey yapalım. Daha benim çözebildiğim bölümlere geri gidelim ve rezil olmayalım.
Tamam. Evet. Basit bir bölüm.
Evet.
Basit bir bölüm lütfen.
9'dan başlayalım.
9. bölüm çok basitti. Bir yine geldi. Ahşap tekerlek geldi.
Şimdi ahşap bir tekerlek geldi. Bunu nasıl yapacağım?
Tamam.
Mesela hop olmadı. Ters tarafa doğru.
Bunu da yapamadın.
Ha, bu yapacağım bak görürsün. Ama oraya düşme.
Tamam.
Heh.
Ne oldu?
Tekerleği koydum. Bomba çalıştı.
Ha.
Oradan portakal düşüp kurtaracaktım. Yapamadım.
Sen birinci bölümden başla istersen.
Ben bir... <laughs> Abi niye böyle? 3 yıldız aldım bölümden başlayacağım ya.
Tamam.
Heh. Neymiş burada? Bu zımbırtıyı veriyor.
Tamam. Tekeri verdi yine.
Şunu.
Atacaksın tekeri aşağı.
Tekeri verdi. Tekeri attım. Bombayı koydum.
Ha.
Bomba gitti buzu patlattı.
Teker de üst.
Teker gitti onu kapattı. Ve bu gelmeye başladı. Bu kötü niyetli bulut. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var.
Yani bütün hareketlerin bitince bulut geliyor değil mi?
Evet. Bulut gelirken mesela oyunda 3 yıldız almaya çalışıyoruz tabii ki.
Tabii.
Şurada bir tane yıldızımız var.
Hı hı.
O iki malzemeyi koyana kadar bir süresi var. O bitince bir tane yıldız gidiyor.
Hı hı.
Oyunda bir puan alarak bir yıldız alıyoruz. Bir de işin şey yanı, oyunda hani biz dikkat ediyoruz. Neresi şey olacak diye, nereden vuracağız falan diye. Orada ufacık hayvanlar var. Mesela bunlar.
Hı.
Bunlar da bir tane daha yıldız çıkarıyorlar. Onu da bulmamız gerekiyor yüksek skor için.
Oy oy.
Yani baya baya aynen.
Bayağı kastırmışlar. O ne?
Bu kutu.
Kutu, küp.
Evet, attım kırdı.
Attık buz o üzerine. Bir tane kaldı orada.
Kaldı. Onu da böyle vurdum.
Adam Kral portakal kaldı orada da.
Kral, onu ben yaptım. Bak onu oraya çevirdim.
Ha, oraya düştü. O da onun tepesine düştü.
Düştü. Ha. Şimdi bak bu geliyor.
Manyak bulut geliyor.
Geliyor. Bak şimdi bak. Bir yerden yıldız çıkacak. Çık. Demek oyunda çıkmıyormuş. Aha çıktı. Bunu da yakalamam gerekiyor.
Ha. Bu bulut manyak mı?
Bu çok acayip bir adam.
Olayı ne bu bulutun?
Kızmış. Portakala kızmış.
Portakala kızmış bulut.
Evet, başucuna koymuş.
Saçma.
Çok saçma.
Peki zor mu? Zor herhalde. Demin baktın oynayamadığına göre oyun bayağı zor oyun.
Evet. Bayağı zor. Evet.
Ya bulmaca sevenler için güzel bulmacalar var mı?
Var. Kesinlikle var.
Bölüm çok mu?
Bölüm çok.
Uzun mu sürüyor?
Aynen öyle.
Para istiyor mu sonra?
Hayır, istemiyor.
Peki o zaman 4 verdim ben.
Hatta şöyle bak, şeyi de göstereyim. Çık şuradan.
Amacına işte ulaşan bir oyun.
Heh. Bak hop şöyle bayağı gidiyor yani.
Çok güzel.
Aç aç o gidiyor hatta.
Oo, daha ne olsun ya?
Daha da geliyormuş.
Daha ne olsun yani?
Aynen.
Puzzle oyunu, puzzle'ı bol, zor. Başka da bir şey istemez insan. Ben 4 verdim portakala.
Kesinlikle.
Portakalı da severim zaten.
O pil bitiyor. Ben 4 vereyim o zaman. Pil bitmeden biz devam edelim yolumuza.
Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Bay bay.